Affettin mi beni Ömer? Doğruyu söyle.
Hayır.
O zaman ne istiyorsun benden?
Bitmiyor. Eyşan bitmiyor. Bana ne yapsan, bana istediğini yapsan bitmiyor, durduramıyorum. Elimi durduramıyorum, sana geliyor. İçimi durduramıyorum, sana gidiyor. Ben, ben ben olmaktan çıkıyorum. Özlüyorum seni. Durduramıyorum bunu. Bu neyse bu, bu içimdeki şey durmuyor, bitmiyor. Bu, bu adi bir şey bu. Kötü bir aşk bu. Seni sevmeyi durduramıyorum.